Doruktan bakarken ufukları, ovaları, yaylaları başka. Uğruna yazıldı onca öyküler, söylendi türküler, yapıldı resimler. Düşlerimiz ve yüreğimiz kaldı. Oradaki çocuklarda ise hep aklımız. Havası, suyu, güneşi ve toprağında. Hem yediğimiz her lokmada emekleri vardı. Ekmeğimize sürdüğümüz salçalarda. Kaygısız yürürdük hep yollarında. Yıldızları vardı zaman zaman kaysa da. Çamurlu da olsa yolları, aksa da tavanları, bacaları tüterken, gözlerimizi kamaştıran güneşiyle hep ısıttı içimizi varoluşları. Sığındık zaman zaman sevgisine, özledik buram buram. Mesafeler olsa da aramızda, uzaktan seyrettik içimizde barındırarak. Sabahı sabah, akşamı akşamlarında, yazı başka, kışı başka, baharı başka. Köylerimiz vardı, her birimiz için bambaşka.